Bugün ayın kaçıydı ya? 9 Mart 2025 Leicester'dan merhabalar. Bugün reel politik gelişmeleri ve o eksende dünya siyasetini <laughs> değil tabii ki muhabbetini açtık videoyu. Bakalım bir şey çıkarsa muhabbet etmiş oluruz. Ya bu da böyle niye böyle oluyor bu? Şöyle yapayım. Heh. Saçlarım ahenkle zikir çekiyor yine. Bugün Leicester'ımızın bulanık deresinin yanında bir yürüyüş yapacağız. Bebeler, Ömer Asım. Hello. Mustafa Zahit neredesin?
Buradayım. Merhaba.
Tamam. Evet, Leicester'ımızın bulanık deresi var. Bugün hava güzel, güneşli.
15 derece ya.
15'te.
Yani.
Oo. Güneş gözlüklerini çıkardık yani Aysun Hanım.
Geçen yıl Haziran ayında falan 15 dereceydi.
<laughs> Evet. Ya artık bahar kendini hissettiriyor ya. Her zaman böyle günler denk gelmediği için güneşi görünce kendimizi sokağa atmasımız geliyor.
Herkes dışarıda.
Birisi ot çekiyor. Çok kötü koktu. Evet, sokakta İngiltere'de giderken ot çeken insanlar ve o leş kokuyu maruz... <coughs> Bu ne lan? Çok kötü kokuyor. O kötü kokuya maruz kalabiliyorsunuz. Çünkü burada ot içmek serbest, satmak yasak.
Serbest.
Ama <laughs> millet nereden bulup da içiyorsa mübarek Ramazan gününde çok kötü kokuyor.
Yetiştirmek de yasak.
Yetiştirmek de yasakmış, öyle diyorlar, evet. Duyuyoruz, duyuyoruz böyle şeyler.
Duyuyoruz.
Ha, şuradan nehrin kenarına inebiliriz bak.
Evet.
Nehir hışırtısı geliyor mu bilmiyorum videoya.
Ya aslında bu nehirde kanoyla gezebiliyorsun. Çok güzel bir şeyi var, aktivitesi var ama şu an denk gelmedi.
Evet, biz bir kere görmüştük çocuklarla kanoyla geziyorlardı değil mi Ömer Asım?
Bir de şu gemileri gösterebilir misin? O gemiciklere.
He, evet, Nottingham'da bunlardan bayağı vardı.
O O gemiciklere de binebiliyorsun. İşte belli zamanlarda açılıyor onlar.
Onlar da konaklama da oluyordu herhalde.
Üretiyorlarmış ama
Bak. Industrial area diyor.
Ne yapıyorlarmış?
Dur bakalım.
Mor mor
Bu Evans Weir Industrial Area. Burası sanırım gemi inşaatı mı?
İp Yok baba.
Ha, dokumacılık. Doğru söylüyorsun babacığım. Leicester 2000 yıllık hikayesi. Look over the panels. Evet. 2 yıllık, 2000 yıllık geçmişi olan bir şehir Leicester diyor. Ve bak burada gemimiz var. Gemi mi bu? Yere şey gibi ya.
Ne denir? Denizaltı gibi duruyor.
Evet ama işte onları kiralıyorsun.
Çocuklar bu tarafa gelin.
Gezebiliyorsun onunla nehir boyunca. Bu nehir tüm şehri kapsadığı için uzun.
Şehrin etrafında dolanıyor böyle. Ama bulanık nehir.
Bayağı uzun bir. Evet ya.
Güzel ama en azından ya bizim Sarayburnumuzun yerini tutamaz.
Rengi değişik ama
İstanbul'da olsaydık şimdi Zeytinburnu, Bakırköy, Florya sahillerine giderdik.
asla.
Ah,
Bence hiçbir şehir İstanbul'un yerini tutamaz. Yani İstanbul çok başka bir şey.
Türkiye cennet, cennet. <laughs> Mustafa Zahit gelir misin lütfen? Evet. Biraz efkarlıydım ben de videoyu açmadan önce. Tabii bundan size ne? Ya da kim izleyecekse. Biz, gelecekteki biz izliyor da olabiliriz şu anda. Bazı müşterilerimizle yaşadığımız absürt durumları anlatıyordum Aysun Hanım'a. Gerçekten para mevzuları söz konusu olunca insanlar bir garipleşiyor.
Geçebilirdim.
Geçen gün bir müşterimizle yaptığımız iş akdine feshettik de kendisiyle. Abidik gubidik mevzulardan dolayı bana göre abidik gubidik. Ben zaten feshettim. Dedim ki lan kölen miyim ben senin? Beni parayla satın alamazsın. <laughs> Öyle onu anlatıyordum.
Merhaba.
Ne anısı?
Öyle işler güçler babacığım.
Neyse videoda izleyince anlarım.
<laughs> Evet, Leicester'ımızda güzel bir gün. Ramazan, oruçluyuz. Hayat devam ediyor. Mustafa Zahit bir şey mi söyleyeceksin?
Evet.
Söyle bakalım.
Bugün çok heyecanlı bir gün çünkü gezi yapıyoruz.
Sincap var.
Aa, sincap var.
Nerede?
Bu arada hiç görmedim.
Dur bakayım çekebilecek miyiz?
Nerede abi sincap?
Tut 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 tut. Ah kaçtı. Ha, bak şurada. Ha, ağaca çıkıyor.
Nerede baba? Sincap?
Ağaca çıktı babacığım.
Nerede? Göstersene.
Bak şurada. Yukarı çıktı bak bak bak.
Aa,
Daha gidiyor.
aa çok
Oo, tırmandı bayağı.
Çok güzel.
Evet. Sincaplar var İngiltere'mizde zaten. Sincap ve tilki.
Aa baba şurada kuş yuvası var.
Evet yavrum. Evet. Bugün Leicester'ımızdaki sincap kuş yuvası ve bilimum keşifleri yapıyoruz. <laughs> Sakin bir pazar gününde,
Sincap çok ama ya gerçekten çok fazla sincap.
sakin bir pazar gününde yürüyüş yapıyoruz.
Tilki de çok var.
Evet, tilki de var.
Biz bir kere gördük sadece.
Evet.
Tilki mi?
Evet.
Hı hı.
Düşmeyeyim buradan aşağı cup diye.
Ding dong ding dong ding dong dong.
Video çekerken Leicester Nehri'ne düşen.
Ha, ben düşerken telefonu at da.
Öyle mi yapayım?
Ha.
Hani babacığım bana tutun falan demek yok da telefonu at. Böyle mi oluyor? Nesilden nesile değişen baba oğul diyaloglarında bunu mu görecektik?
Evet.
Vay be.
Yani ben atlarken havalı görünsün diye dedim.
He. Sonra videoyu kullanacağız diyorsun yani.